Şarkıcı bir kadının, şarkı söyleyen bir kadının sesini dinleyen, özellikle kadın sesi olarak bu hadis-i şerifte geçiyor. Subbe fî ayneyhi âniku yevmel kıyâmet. Kıyamet günü onun üzüfî üzüneyhi, iki kulağına el ânikü eritilmiş kurşun dökülecek. Yevmel kıyamet. Kurşun eritilecek böyle, kulaklarına dökülecek. Duyabilirsen şimdi dinle bakalım. Onun için burada doğruları konuşmak lazım. Yoksa adam almış ilahiyatçı hocanın birini horona kaldırmış. <laughs> Hoca da horon etmişler güzel. Ondan sonra dedi, var mı dedi horona günah diyen bakalım şimdi. Hoca da oynadı diyor. E, hoca oynayabilir. Ama günah olduğunu da bilerek oynaması lazım. Ama bu millet, bu memlekette hoca da oynuyorsa o zaman helaldir diye fetva çıkaracak durumdaysa o hocanın da oynamaması lazım. Ama bazısı var diyor ki duramıyorum diyor. Yani memleket havası çaldığı zaman diyor duramıyorum, hani kemençe kürsünün dibinden çalıyormuş duvarın arkasından. Hoca kürsüde başlamış hareket yapma. Ama tabii cehennemde şöyle kaynayacaklar diyormuş ama meğer oradan kemençeden havayı alıyormuş. Yani bazı insan duramaz. Kemençeyi duydu mu, horonu duydu mu kaptırır. Böyle insanlar var. Allah'tan bizim frenimiz şu anda tutuyor ama frenini kaç... Ya madem frenini tutmuyor, evde al birkaç kişi evde zıpla kardeşim. Ekranda zıplama bari ya. Ekranda zıpla, dayanamıyorsan evde oyna yani. Hani helal haram başka, bir de örnek olmak meselesi var şimdi. E, millet ne diyor? Buna kimse günah diyemez diyor. İlahiyatçı bu meşhur bir adam var şimdi. Bu, bu da oynadı diyor. Bak! İşte durum bu. Efendim, gerçi horon daha hafif kalır şimdi, öyle beterleri çıktı ki, horonda da bu kara erkek karışık olursa, bunun yüz dört kitapta fetvası yok. Kara erkek karışık, birbirinin e, omzuna dolaşık vaziyette buna hangi hoca fetva verebilir ya? Allah! Ama işte böyle.